Bugün sizlerle nesne takibi yapan Mbot inceleyeceğiz. Şimdi ben ilk önce size bunun kodlamasını göstereyim. Şuradan şöyle. Şöyle videoyu duraklatın. Kodlama yapmayı bitirdiyseniz hadi şimdi izleyelim. Ben buna ışık ilave ettim. M1 tekerlek dönüyor sadece şu an. Şu an nesne arıyor. Bakalım bir nesne bulabilecek mi? Şu an bana doğru gelsin diyorum. Gördüğünüz gibi açık mavi yaptım en sevdiğim renk olduğu için. Siz de eğer öyle yapabilirsiniz. Şöyle. Nesne takibi yapacak şimdi. Beni takip etsin. Evet, bir nesne buldu. Beni buldu. Ah. Şöyle elimi takip etsin o. İçeri gitsin. Tünele girdi. Çarptı. Şimdi her yere gidecek. Şuraya doğru gitsin. Gördüğünüz gibi ışığı mavi yanıyor. İki, hepsini seçtim ben. Şimdi oraya gitsin bakalım. Buldu bir nesne. Torbaya doğru gitsin. Buldu bir nesne. Şimdi şöyle yapalım. E-botu bir yere koyalım. Önüne hafif bir nesne koyalım. Bu torba içine koyalım. Neyse. E-botumuzu açalım. Şöyle. Mbot buraya dönünce torbayı hemen önüne koyacağım. Gördüğünüz gibi teslimat işi yapan Mbot. Şimdi şu şartıyı kaldıralım şuradan. Onu buldu. Mbot nesne takibi yaparken torbayı şuraya koyuyoruz. Mbot'un gitmesi gereken yere koyuyoruz. Torbayı bakın nasıl da yukarı çıkartıyor. Ding dong, teslimat geldi. Abicim bu yanlış çıkmış, götürür müsünüz?
Versen bunu da. Hı. Dindon, siparişiniz geldi. Aa, doğru olan. Diğerine de verelim siparişi. Diğer amca. Diğer amcaya da sipariş gider. Mbot şöyle dönsün. Ve sonunda siparişi buldu. Knok knok. Siparişiniz geldi. Bu doğru değil ki. Ya abicim, sen ne sipariş ettin söylesene. Dikkat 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 dikkat. Torbalı Mbot geliyor. Neyse, biz bunu burada bitirelim hadi.